Hatırlıyor musunuz? Cuma akşamı ana haberi ben sunarken birden telefonumun çaldığını söylemiştim ve CHP'den üst düzey bir ismin aradığını, Beşiktaş Belediye Başkanı'nın tutuklanması ve görevden alınmasının ardından CHP'nin yeni bir yol haritası üzerinden çalışacağını söylediğini size aktarmıştım. Hatta sıcağı sıcağına hafta sonu CHP kapalı grup toplantısı yapmıştı, parti meclisini toplamıştı, milletvekillerine bundan sonraki yol haritası ne olmalı, CHP ne yapacak diye konuştuğunu size bahsetmiştim. Hatta o gün ilk tahminimi de söylemiştim. Ne demiştim? Acaba Cumhurbaşkanı adayını mı açıklayacak CHP? Farklı bir yol haritası belirliyoruz derken bunu mu kastediyorlar? İşte bu dahil pek çok seçenek konuşulmuş. Onun bütün kulislerini size birazdan aktaracağım. Kendi öngörülerimi de nacizane paylaşacağım. Fakat bugün aslında hafta sonu neler konuşulduğunun ilk işaretini CHP Genel Başkanı Özgür Özel verdi. İşte az önce gördüğümüz o suratların düştüğü, Ekrem İmamoğlu'na yeni soruşturmanın başlandığı toplantının hemen arkasından Ekrem İmamoğlu ile beraber Özgür Özel kameraların karşısına geçti ve Özgür Özel haftanın, önümüzdeki ayların manşetini verdi. Aday belirleme sürecini başlatıyoruz dedi.
Biz adayı belirleme irademiz kesindir ve bu süreci başlatacağız.
CHP lideri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve partisinin Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın hakkında başlatılan soruşturmalar üzerine kullandı bu ifadeleri.
Sandık görevlilerini çalışıyoruz mesela.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul'daydı. Önce Ülke Politikaları Vakfı Modern Hukuk ve Yargının Siyasallaşması paneline katıldı. CHP Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın'ın ifadeye çağrılmasına tepki gösterdi.
İfadeye çağırdıysa 8 polis 2 araba Cem'i polis arabasında nasıl götürüyorsun? Yani usulü hata falan filan değil. Zihniyet, zihniyet polis devleti zihniyeti.
Aynı panelde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da konuşmuştu. İmamoğlu hakkında panelde İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hakkındaki ifadeleri nedeniyle soruşturma başlatıldı. CHP lideri soruşturmaya tepkisini panelden sonra gazetecilere yaptığı açıklamayla gösterdi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı tehdit edildi diye soruşturma başlatıyor falan. Bırak onu da bir başkası başlatacaksa başlatsın. Canlı yayında soruşturma açmak ne demek yani? Bütün dikkati burada ve şu çok belli.
Cumhuriyet Halk Partisi günlerdir peş peşe toplantı yapıyor. O toplantılarda özellikle Cumhurbaşkanı adayı açıklansın mı, açıklanmasın mı sorusu gündeme geliyor. Özel'e bu da soruldu. Partisinin bundan sonraki yol haritasını açıkladı.
En adil, en açık, en şeffaf ve en katılımcı şekilde.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Avrupa ülkesi, dünya ülkesine uygun, 2024 yılı demokrasisine uygun bir şekilde öyle bir adayı o yöntemle belirleyeceğiz. Sandık görevlilerini çalışıyoruz mesela, sandık güvenliğini çalışıyoruz.
Şimdi bugün ben biraz daha CHP kulislerini yokladım. Ne planlıyorsunuz, ne konuştunuz hafta sonu diye sordum. Bir kere erken seçimi zorlayacağız ve yeni bir hükümet programı üzerinde çalışıyoruz dediler. Yeni bir hükümet programı açıklayacak CHP. Şimdi bunun üzerine Özgür Özel'in az önceki sözlerinin satır araları çok önemli hale geldi. Şimdi biraz ses açacağım size. Niye mi? Çünkü az önce VTR'nin sonunda dedi ya Özgür Özel, sandık güvenliğini çalışıyoruz ve sandık görevlilerini çalışıyoruz diye.
Bir de aday olacak.
Bakın CHP nasıl bir çalışma üzerindeymiş.
Yılının bir seçim yılı olacağını söyledik. Biz hazırız.
Biraz duyalım Özgür Özel'in sesini.
Programımız yazılıyor.
Oynat yönetmenim en başta.
Bu şartlar altında 2025 yılının bir seçim yılı olacağını söyledik. Biz hazırız. Programımız yazılıyordu biliyorsunuz. O artık bir hükümet programına, bir iktidar programına evrilmek durumundadır, hızla yapılıyor. Sandık görevlilerini çalışıyoruz. Mesela Ensar Aytekin 81 ile sandık görevlilerine hazırlayın talimat verdi. Sandık güvenliğini çalışıyoruz. Her şeyle hazırken bir de aday olacak. Biz adayı belirleme irademiz kesindir ve bu süreci başlatacağız. Ama aday bir kişinin, bir kurumun ağzından çıkacak, karar verecek. Ben koltuğa oturduğum ilk gün, oturduğumuz koltuk Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğudur. Orada da söylemiştim, burada da söyleyelim. En adil, en açık, en şeffaf ve en katılımcı şekilde. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Avrupa ülkesi, dünya ülkesine uygun, 2024 yılı demokrasisine uygun bir şekilde öyle bir adayı o yöntemle belirleyeceğiz.